Başarı için inanmak ve harekete geçmek. Bence yolculuk varıştan daha değerli. Şu nokta diye şartlanılmamalı. İki, gerçek başarı, başarı ve mutluluğu birlikte elde etmektir. Bu kişinin kendisini hangi ölçüde değerli ve yeterli gördüğüne bağlı. Üç, başarılı olmak mutlaka en yukarıda olmak değil. Anlık başarı değil, sürdürülebilir olaylar anlamlı. Dört, başarı mümkün olduğu kadar kendi üretim gücünü ve mutluluk katsayısını artırmak ve bunu sürdürmektir. Ödülü başkasından beklememeli. Hiç kimseyle kendin olduğun kadar mutlu olamazsın. Beş. İnsan ne iş yaparsa yapsın hayalleri olmalı. Altı. Negatif insandan uzak durmalı. Yedi. Olandaki güzellikleri görmek önemli. Sekiz. Ne bir şey umulduğu için ne de korkulduğunuz için sayılın. Sevildiğiniz için sayılın. Dokuz. İnsan kendisine sevgi ve saygı duyarsa çevresine de güzel şeyler verir. On. İnsanı gerçekten mutlu eden almak değil vermek. Vermenin yüceliğini görmek gerek. On bir. Mutlaka hobin olsun. Kişinin tüm dünyası tek bir şeyden ibaret olmamalı. On iki. İlgi ve yeteneğe uygun sanat dalıyla uğraşmalı. Mümin Sekman, İnsan İsterse bir. Alfa Yayınları, sayfa yirmi üç.